Bir meslek düşünün, her gün büyük bir özveri ve sabır ve gayretle, koşulsuz hizmet anlayışıyla müşteri memnuniyetini sağlamak için canla, başla çalışan, müşterilere sadece ürün değil, bundan da öte güven sunan, markanın itibarına direkt katkı sağlayan, markaya kattığı değerinin yanında sektöre de değer katan. Evet, perakende sektörünün kıymetli emekçilerinden, siz değerli mağazacılardan bahsediyorum. Alışveriş Merkezi ve Yatırımcıları Derneği adına on iki Aralık Mağazacılar Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Ve özverili çalışmalarınız ve emekleriniz için gönülden teşekkür ediyorum. Önümüzde daha güçlü, daha verimli ve daha başarılı bir geleceğe adım atacağımız güzel günler var. Birbirimizden güç ve ilham alarak nice özel günleri birlikte kutlamayı temenni ediyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.